Genelde seninle Merkez Bankası yayınlarında beraber oluyoruz ve metni böyle detaylandırarak işliyorduk. Bugün herhangi bir karardan bir sürpriz bekler miyiz? Piyasanın beklentisi sabit bırakması yönünde. Fakat hep seninle de tartışıyoruz. Parası aktarım mekanizmasının işlevselliğine yönelik net bir ifade gelir mi? Yeni bir adım gelir mi yan araçta olsa?
Şimdi bir önceki toplantıda gelmişti. Likiditeyi daraltmak için Merkez Bankası 600 milyardan fazla likitte çekecek bir adım atmıştı ama o zaman tabii likitte fazlası bayağı yüksekti piyasada. Şimdi baktığımızda net API'nin artıda olduğunu görüyoruz. Ayrıca swap tarafının, yani lokal bankalarla yapılan swap işlemlerinin hacminin toplam miktarının da belirgin olarak düştüğünü görüyoruz. Yaklaşık zannediyorum son verilerde 4 milyar dolar kadar da, hatırlarsanız bu rakam 50 milyar doların da üzerindeydi birkaç ay önce. Dolayısıyla hani fonlama tarafında bence çok büyük bir adım atmayacak Merkez Bankası. Repo piyasasında da, yani gecelik faize de baktığımız zaman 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 politika faizi olan %50'nin altına sarktığını görüyoruz ama ortalamada yine de ona yakın seyrediyor. Dolayısıyla likidite tarafından ben çok bir adım geleceğini bu sebeple düşünmüyorum. Ekonomik aktivitede peki daha fazla yavaşlama yaratma ihtiyacı var mı? Ona ilişkin göstergeler de ikinci çeyrek itibariyle yavaşlamanın belirginleştiğine işaret ediyor. Hem talep göstergeleri, ki bunun en önemlisi Nisan ayındaki hizmet sektörü üretim endeksiydi bence. Hem de Mayıs ve Haziran aylarına ilişkin kredi büyümesi gibi göstergeler talep tarafında bir yavaşlamaya, belirgin yavaşlama işaret ediyor. Ayrıca anket bazlı üretim göstergeleri de tüm sektörlerde bir yavaşlama olduğuna işaret ediyor. Dolayısıyla bence Merkez Bankası'nın metninde de biz iç talepteki yavaşlamayla ilgili vurgusunu biraz daha belirginleştiğini görebiliriz. Kendi değerlendirmesinin de attığı sıkılaştırıcı adımların ekonomi üzerindeki etkilerini artık görmeye başladığını, dolayısıyla daha net görmeye başladığına yönelik olacağını düşünüyorum. Bunlar da hep ilave bir sıkılaştırıcı adım atma ihtiyacını bence azaltabilir. Ama bu demek değildir ki hani tamam artık başardık ve artık faiz tarafında hani istediğimiz, arzuladığımız noktadayız. Buna şöyle bakmak lazım. Tabii sadece aktivite değil, bir yandan da kur korumalı mevduat var hala 70 milyar dolara yakın ve bunun önümüzdeki dönemde kurumlar vergisi avantajının devam etmemesi durumunda tekrar bir TL'ye veyahut da bir kısımda tabii dövize yönelebilir bunun. Bu dövize yönelimleri nasıl yöneteceğiz? TL'nin tercih edilmeye devam etmesi için hala faizin cazip seviyelerde olması lazım.
Dolayısıyla da ben Merkez Bankası'nın şahin duruşundan bir geri adım atmayacağını düşünüyorum. Hangi sıkılık düzeyindeyse onu koruyacağını düşünüyorum. Buradaki en kritik mesaj da tabii enflasyon görünümünde ilave bir bozulma olursa Merkez Bankası gerekli sıkılaştırıcı tedbirleri alırım diyordu. Bu ifadesini koruyacağını ben değerlendiriyorum. Bu tabii aynı zamanda enflasyonla da ilişkili bir konu.
Evet.
Enflasyon hala hizmet tarafı oldukça katılık gösteriyor. Merkez Bankası'nın değerlendirmelerinde yer bulan bir unsurdu. Hoş, haftaya enflasyon verilerini göreceğiz ve biz yıllık enflasyonda birkaç puanlık düşüş olacağını düşünüyoruz ama yine de buradaki temkin duruş korunacaktır diye düşünüyorum.
Evet. Şimdi paragraf paragraf hatırlamakta fayda var diye düşünüyorum. Özellikle tüketim malı ithalatının Nisan ayında cari işlemler dengesindeki iyileştirmenin sınırladığını iletmişti Merkez Bankası. İster istemez bir TL'deki reel değerlenmenin cari dengede yaratacağı bir baskıyı da beraberinde buradaki olasılıkları düşünüyorduk. Bu tarafa dair bir iyileşme görüyor muyuz peki?
Mayıs ayı verilerine baktığımız zaman tüketim malı ithalatında bir yavaşlama görüyoruz ama hala toplam ithalatı neler arttırıyor diye bakarsak tüketim kategorisinin arttırmaya, yani ithalatın yükselmesine sebep olucu etkisinin azalarak da olsa devam ettiğini görüyoruz. Ama bir önceki ay kadar güçlü değil. Diğer tüketim göstergeleriyle de bir arada değerlendirdiğinde Merkez Bankası bunu iç talep için alarm verici ve sıkıntılı bir sinyal olarak bence nitelendirmeyecektir. Ama sizin bahsettiğiniz, yani Türk lirasındaki reel değerlenme ve bunun cari açık üzerindeki etkisiyle birlikte, yani enflasyon ve iç talep boyutunu değil de cari denge boyutunu düşündüğümüz zaman tabii ki kurun biraz son dönemdeki hareketlenmesine rağmen hala reel olarak bir değerlenme sürecinde oluyor olması orta vadede tabii bu konu açısından endişeleri canlı tutacaktır. Ama ben Merkez Bankası'nın buna ilişkin bir değerlendirme değişikliği metinde beklemiyorum. Bu arada son dönemde bilmiyorum metinde yer alır mı almaz mı ama seçim sonrasındaki dönemde çok güçlü bir yabancı girişi ve yurt içi yerleşiklerinde dövizden TL'ye geçtiğini görmüştük. Şimdi bu hafta yayınlanacak, pardon bugün yayınlanacak verilerde görmeyeceğiz ama BDDK'nın günlük verilerinden biz izlediğimiz zaman artış olduğunu görüyoruz. Yani döviz mevduatlarında artış olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla aslında o taraftan da biraz daha temkinli olma mesajı bence geliyor. Kur artışı da dövizden TL'ye dönüş eğilimini bir miktar sınırlıyor olabilir. Tabii ki bayram etkisi de olabilir. Biliyorsunuz bayramdan önce döviz satıp sonra tekrar dövizi alma şeklinde bir patika görebiliyoruz genelde. Bu bayram sonrasındaki haftalarda daha net izlenebilir, değerlendirilebilir ama bence biraz daha bu TL'ye dönme, yani dolarizasyonu azaltma, enflasyonla mücadele konularında Merkez Bankası'nın temkinli olmasını gerektiren bir dizi gelişme var.
Mali politikada bu arada çok önemli, onu söylemeden edemeyeceğim.
Doğru.
Mali politika tarafında da ilave bir vergi paketi ve bununla ilgili ne kadarlık bir sıkılaştırıcı tedbir geleceği konusu belki bu toplantının konusu olmayacaktır ama önümüzdeki dönemde bence çok önemli olacak. Hatta bugünlerde biliyorsunuz faiz indirimini de daha fazla konuşmaya başladık senenin ilerleyen dönemleri için. Eğer bir mali sıkılaşma anlamında güçlü bir adım gelirse bu toplantıda değil ama ilerleyen toplantılarda Merkez Bankası'nda sene sonuna doğru bir faiz indirimine yönelme noktasında biraz elini rahatlatabilir diye ben düşünüyorum. Biz bu arada 5 puanlık indirim bu sene bekliyoruz. Piyasada da evet, senenin sonunda bekliyoruz.
5 puanlık. Hı hı.
Piyasada da fiyatlamalara baktığımız zaman bir indirim fiyatlamasının olduğunu görüyoruz türev işlemlerdeki değerlemelerden.
Evet. Şimdi yılın ikinci yarısında dezenflasyon sürecinden bahseden bir Merkez Bankası PPK metni vardı. Özellikle Nilüfer Sezgin, yani siz de bahsettiniz şimdi burada 5 puanlık bir indirimden bahsediyoruz diye. O halde dezenflasyon sürecini nasıl okumak lazım? Yani yıllık bazda değil aylık bazda işte %2'lik bir seviyede geldiği noktada mı dezenflasyon diye okumak lazım? Ya da baz etkisini dezenflasyonun içerisine dahil edebilir miyiz bu süreçte? Merkez Bankası'nın elini alanını rahatlatan bir şey mi? Yoksa hakikaten baz etkisinin yanında düşüş etkisi sağlamak zorunda olan da işte o veri %2'lik bir artış.
Evet. Evet, bu arada %2'de Allah söyletti diyelim çünkü <laughs> haftaya enflasyon verisi yayınlanacak ve %2 civarında bir piyasa beklentisi oluştuğunu ben görüyorum. Bu tabii önemli bir rakam çünkü biz 3-3,5 altında bir rakam uzun zamandır görmüyoruz.
Hı hı.
O anlamda hani bir pozitif psikolojik olarak bir algı olarak bir miktar bir pozitif etki yaratabilir. Çekirdek enflasyonu biz yine de %2,6 gibi nispeten daha yüksek bir seviyede kalacağını düşünüyoruz ama manşette çok önemli olacak. Bu tabii baz etkisi asıl Temmuz'da başlıyor. Haziran ayı için öyle bir baz etkimiz pek yok aslında ama yine de yıllık enflasyonda birkaç puanlık düşüş göreceğiz haftaya veri yayınlandığında. Merkez Bankası'nın faiz indirmesi için peki ne lazım diye bakarsak elbette ki gerçekleşen enflasyona değil, Merkez Bankası ileriye yönelik enflasyonu nerede görüyor buna bakacaktır. Onun da en önemli sinyali aylık trendlerden anlaşılır. Hem sadece bir aylık %2'ye düşmesi değil, bunun kalıcı olarak %2'ye düştüğünü bir kere öncelikle görmesi lazım. Bir de tabii ki yıllık enflasyonda şöyle dikkat alacak diye ben düşünüyorum. Eylül ayına geldiğimizde %50'nin altına inme ihtimali yüksek enflasyonun, yıllık enflasyonun. O da tabii Politika faiziyle kıyasladığınız zaman artık politika faizinin sadece 12 ay sonrası enflasyonun değil, mevcut enflasyonun da, yani son 2 ayın enflasyonunun da üzerine çıkmış olması gibi bir durumla bizi karşı karşıya bırakacak. Bu tek başına indirim için yeterli değildir tabii ki de, ama diğer her şey de yolunda gidiyorsa artık mevcut enflasyonun da altına, pardon, politika faizinin de altına inen bir gerçekleşen enflasyon rakamı da varsa bence faiz indirimleri açısından biraz daha Merkez Bankası'nın elini rahatlatır diye düşünüyorum. Dediğim gibi tek on değil tabii ki faiz indiriminin sağlayabilecek unsur. Asıl daha önemli olan 12 ay sonrası enflasyon beklentileri. Son anketlerde %31 seviyesindeydi 12 ay sonrası beklenti. Biz sizinle muhtemelen sene sonunda bir yayın yapsak, eğer her şey yolunda gidiyorsa %30'un da altına inmiş bir 12 ay sonrası enflasyon beklentisi olabilir önümüzde. Bu da demek olur ki Merkez Bankası'nın %50'lik politika faizi 12 ay sonrası enflasyonun belki de 25 puan veya daha fazla üzerinde olacağı anlamına gelir ki bu önemli bir, yani fazla bir sıkılık düzeyi olarak değerlendirilebilir ve Merkez Bankası'nı bir indirim noktasına getirebilir diye düşünüyorum. Ama birçok unsurun bir arada bu senaryoyu desteklemesi lazım. Buna ekonomik aktivite de dahil. Burada da yavaşlama, aşırı ısınma sinyalleri görmememiz lazım. Yani yavaşlamanın devam etmesi lazım.
Evet.
Mali politikanın da sıkılaştırıcı yönde adımlarının geliyor olması lazım. Diğerlerini artık piyasa koşullarını da tabii ki dikkate alacağız. Yani bir dövizden uzaklaşma eğilimi devam ediyor mu? Yabancı yatırımcı ve fon girişi devam ediyor mu? Kredi notlarımız artmış mı? Gri listeden inşallah çıkmış mıyız gibi konular da pek tabii ki belirleyici olacak.
Etkili olmuş.
Ana senaryomuz bu şekilde.
Peki hizmet enflasyonundaki yüksek seyir ve katılık, enflasyon beklentileri, jeopolitik riskler, gıda fiyatları, enflasyon risk baskıları canlı tutmaktadır demişti bir önceki PPK metninde. Şimdi bir enflasyonda dezenflasyon sürecinden bahsediyoruz ama küreselinde en büyük sorunsallarından bir tanesi hizmet enflasyonundaki katılıktı. Dolayısıyla bugün gelinen noktada burada gecikmeli etkileri görüldü mü yoksa bu ifade tekrarlanır mı Merkez Bankası'nın PPK metninde?
Şu ana kadarki göstergeler bu metnin, bu ifadenin tekrarlanmasının daha doğru olduğunu gösteriyor. Çünkü son verilerde dahi hizmet enflasyonu yüksekti.
Evet, maalesef.
Yıllık bazda da oldukça yüksek bir hizmet enflasyonu var. Alt kalemlerinden baktığınızda kira enflasyonu örneğin çok yüksek ki bu da oldukça önemlidir talep koşulları ve fiyat istikrarının sağlanmasına yönelik çabalar açısından. İşin ne kadar kolay veya ne kadar zor ilerleyeceğini gösterir. Şu anki tablo biraz zorluğa işaret ediyor. Burada tek hani avuntu şu olabilir: talep koşulları yavaşladıkça gecikmeli olarak hizmet enflasyonuna da bunun bir yansıması olması beklenir. Ama şu anda biz o yansımayı daha görecek bir noktada değiliz. Dolayısıyla da Merkez Bankası bu taraftaki vurgusunu sürdürür diye düşünüyorum. Bu arada az önce konuşmuştuk, hani manşet enflasyonu %2 gibi bir seviyede Haziran ayında gelme olasılığından. Mesela orada nasıl oluyor da bu %2 oluyor diye baktığımızda hizmet tarafından aslında çok bir katkı gelmiyor buradaki yumuşamaya.
Evet.
Başka kategorilerden, gıda gibi, otomobil fiyatları gibi başka kategorilerden geliyor.
Şimdi peki burada diğer önemli noktalardan bir tanesi de kredi büyümesi ki özellikle merkezi yine altını çizdiği son dönem kredi büyümesi ve mevduat gelişmeleri göz önünde bulundurularak makro finansal istikrarı koruyacak ve parasal aktarım mekanizmasını destekleyecek ek adımlar atılacaktır şeklindeki adımlar da atıldı peş sıra. Şimdi kredi büyümesi tarafı biraz daha buradaki aslında işte likidite fazlalığı diyorduk, mevduat tarafındaki düşüş, kredi büyümesini biraz daha hızlandırma hikayesi, tüm bu detaylarla birlikte ister istemez o enflasyonist baskılar tekrar mı canlanacak endişesi de vardı. Bu taraftaki gelişme ne oldu geçtiğimiz aydan bu yana?
Yavaşlama hem tüketici kredilerinde hem de ticari kredilerde belirgin bir şekilde devam ediyor. Biraz mevsimsel olarak da ticari kredilerin yavaşlama dönemindeyiz. Muhakkak onun da bir miktar etkisi var ama yavaşlamanın dozuna baktığımız zaman biz bunun oldukça belirgin olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla buradaki tablo benim değerlendirmem ek bir sıkılaştırıcı tedbir almayı çok gerektirmiyor diye düşünüyorum. Bu arada krediler tabii iç taleple ilgili olarak önemli bir sınırlandırıcı rol oynuyor ama aynı zamanda cari açık için konuşmuştuk. Yani reel değerlenme burada cari açık açısından bir risk oluşturuyor mu oluşturmuyor mu diye.
Doğru.
Aslında onu kredi boyutuyla birlikte düşünmek lazım. Kredilerin zayıflıyor olması ve kredilerin yine zayıf büyümesini de aslında garanti altına alacak bir takım tedbir paketlerinin de devrede olması aslında cari açık açısından da bir katkı sunuyor. Yani kredinin bol olmadığı ortamlarda cari açığında biz geçmiş tarihsel verileri incelediğimiz zaman böyle dönemlerde cari açığında çok problemli seviyelere yükselmediğini görüyoruz.
Evet, şimdi tüm bu aslında gelinen ve dezenflasyon sürecinin başlama hikayesi. Bundan sonraki süreçte işte 12 ay sonrasındaki enflasyon beklentileri bir düşüşe işaret ediyor. Peki bu başarı sadece para politikasının gecikmeli etkileriyle sağlanan bir başarı diye okuyabilir miyiz? Kamu maliyesinden ne kadar bir destek geldi? Burada şu an artık atılması gereken kamu maliyesi konusundaki adımlar neler olabilir bu sürece destek vermesi açısından?
Evet.
Şimdi tabii ki sadece para politikasıyla açıklayamayız ama para politikası yeni oluşturulan ekonomi programı diyelim, stratejisi diyelim, bunun en temel ayağı. Zaten en zayıf olan ayağı da orasıydı. Çok negatif reel faizdeydik ve enflasyonu körükleyici bir şekilde kurgulanmıştı para politikası. Dolayısıyla en önemli bacağı para politikası olduğunu söyleyebiliriz. Şu anda yaratılmış olan işte sıkılaştırıcı döngüdeki seyirde. Mali politika ise şu ana kadar özellikle tabii hani seçim öncesinde de, yerel seçim öncesinde de aslında biraz da bilinçli olarak tabii ki hani mali politika tarafında çok büyük bir adım, oyun değiştirici bir adım atılmadı. Ama hemen seçimden sonra bir harcama kısıtı içeren bir tedbir paketi gördük. Fakat bunun etkisi 100 milyar TL'nin biraz üzerinde, hani milli hasılaya oranla da %0,3 civarında hesaplanan bir boyuttaydı ve bizim %5'in üzerinde bir bütçe açığımız olduğu düşünülürse çok anlamlı etki yaratacak düzeyde değildi. Ama şimdi yeni bir vergi paketi daha konuşuluyor. Burada tabii bir önceki paketin 3-4 katın büyüklüğünde bir şey en azından bence görülüyor olması lazım ki biz mali politika tarafı da artık ekonomi aktivitedeki yavaşlama ve bu yeniden dengelenme ve fiyat istikrarına giden yolda daha anlamlı bir aktör haline gelmiş diyebilelim. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde bence bu pakete böyle bakmak lazım. Yani büyüklüğünü değerlendirirken. Bir de şunu da eklemek lazım. Hani para politikasıydı bu işin en önemli bacağı diyoruz ama tabii ki bunu bir paket olarak, bir bütün olarak değerlendirmek lazım. Yani kredibilite kazanma işi de buradaki çok önemli bir araç. Yani faizi sıkılaştırıyorsunuz, arttırıyorsunuz ama bunu nasıl bir ekiple yapıyorsunuz? Yatırımcıları ikna etme gücünüz var mı? Gibi unsurlar da aslında faizi ne kadar arttırmanız gerektiğini de belirliyor. Yani daha düşük kredibilitesi olan bir program veya farklı bir ekiple yapsanız mesela belki de %50 değil bu işi %60 ile 70 ile götürebilecekken kredibilite kazanmayı mümkün kılan bir yan unsurlar eşliğinde yaptığınız zaman o zaman daha düşük bir faizle de, yani düşük derken 50'ye düşük demiyorum da görece olarak daha düşük bir faizle yürütmeniz mümkün olabiliyor. Dolayısıyla bu işi tabii ki sadece para politikasıyla anlatmak mümkün değil ama en önemli unsurunun para politikası olduğu da bir gerçek ve tabii beraberinde makro ihtiyati düzenlemeler gibi yine para politikası alanına giren konular olduğunu söyleyebiliriz.
O halde çok kısa bir de şunun cevabını alırsam. İndirim bekliyoruz dediniz ya, 5 puanlık bir indirim.
Evet.
Son çeyreğe dair bir beklenti. Şimdi Eylül ayına dair de bir beklenti var. Aslında yılın sonuna dair de bir beklenti var. Sizdeki durum nedir?
Ben Eylül'de geleceğini çok düşünmüyorum şu anda. Çünkü Eylül ayı enflasyonunu da Ekim'de göreceğiz. Yani en azından Eylül ayı enflasyonunun görülmesi ve %50'nin altına gelindiğinin görülmesi psikolojik olarak ve toplumsal hani kamuoyu diyelim desteği olarak da bence önemli olur. Aksi takdirde erken bir faiz indirimi olarak algılanabilir ve bunca yaptığınız kazanımlar aslında en azından önemli bir kısmı boşa düşebilir. Dolayısıyla ben burada Merkez Bankası'nın mümkün olduğunca faiz indirimine geç başlayacağını düşünüyorum. Biraz daha hatta Ekim'de değil belki yılın son ayı veya sondan bir önceki ayı gibi bir takvim de bana daha makul.